Ustacığım buyurunuz, isminiz nedir?
Davut Karatay.
Ne yapıyorsunuz?
Elek.
Şimdi bu eleğin şöyle çeşitleri var galiba, değil mi?
Kum eleği var, salça eleği var, kuşburnu eleği var, un eleği var.
Hangisi mesela un eleği hangisi ya, şeyi mesela hani gösterseniz.
Un eleği Mehmet abi oradan getirdi.
Şöyle mi?
Yok karşıda bu. Öbür öbürü Mehmet abi. Siyah olan var ya.
Hı hı. Ay kusura bakmayınız, size de zahmet oldu ama.
Ha, un eleği o.
Evet, bu ha, ince olduğu için un eleği.
Un eleği bu. İnce.
Evet.
Bu da un eleğiyle kuşburnu eleği aynı zaten.
Aynı.
Şu da salça eleği.
Salça eleği.
Şunlar, şunda kum eleği.
Şu ne? Kum deyince iki taraflı mı? Öbür tarafını da görebilir miyim?
Yok o bu iki tane iç içe koyduğumuz için, yer kapladığı için iç içe koyuyoruz.
Ha, yer kapladığı için. Kum eleği mi?
Kum. Kum elemek için.
Hı hı. Tamam.
İnşaatlarda kum elemek için.
Bu ne?
Bu da halbur.
Halbur. Yani
Bulgur elemek için, düve elemek için.
bu düğelemek için öyle.
Evet. Şu da mercimek eleği.
Şu mercimek eleği. Yani kalibrelerini, e, küçüğünü büyüğünü ayırıyor galiba, değil mi?
Evet. Bir de içinin pisliğini falan ayırır.
Evet. Ustacığım şimdi bu ne kadar yani şunun şeyi?
Şu yirmi lira.
Yok. E, parası değil. Hani e, e, santimi.
Evet, santimi kırk.
kırk santime.
kırklı, kırklığı var, otuzluğu var, yirmi beşliği var. Ha, uzunluğu derken çevresi zaten kırka kırktır.
Uzunluğu? Ha, çevresi.
Evet.
Peki şey ne ağacından acaba?
Bu gürgendir.
Gürgen. Gürgen kaldı mı ki? Gürgenler bitti bence.
Tabii. Yok, <laughs> gürgendir bunlar.
Hı, buranın gürgeni mi? Yok yani Karadeniz'de de.
Yok dışarıda, dışarıdan, dışarıdan geliyor.
Karadeniz'de gürgen kalmadı.
Dışarıdan geliyor. Burada yok gürgen zaten. Bu kasnakları burada bulamazsın. Dışarıdan geliyor.
Evet.
Bursa'dan geliyor.
Evet. Ha, gürgen ağacından onlar yapıyorlar, size gönderiyorlar, öyle mi?
Evet, hazır olarak kasnak olarak şöyle geliyor.
Evet. Evet, şöyle göstereyim. Ondan sonra siz de çiviliyorsunuz.
Şöyle böyle çakıyoruz.
Daha sonra da tahmin ediyorum
Bu salçalı.
efendim bu salçalık.
Bu salçalı.
Evet. Bunları daha önceden kesiyorsunuz.
Kesip hazırlıyoruz.
Evet. Şöyle. Daha sonra herhalde bir tane de kasnak geçiriyorsunuz değil mi kenarına?
Çember denir. Şu ince çemberlerden kenarlarına çıkmaması için.
Ha, çember. Hı hı. Şimdi göreceğiz zaten. Ustacığım bugün pazar ama siz çalışıyorsunuz. Herhalde havayı güzel buldunuz.
Bizim, bizim pazarımız yok.
Yok.
Çalışan adamın pazarı olmaz.
Evet.
On,
Bu da
O da altını kuşağı
onlar nedir?
altına de, altına destek. Yani bunun içine doldurduğu zaman buradan patlamaması için destek.
Hı hı. Evet, destek yapıyorsunuz. Ben Mardin'de çekmiştim eleği.
Evet.
Ama onlar daha farklı yapıyorlardı sanki.
Bunu herkes koymaz.
Hı hı.
Şunu koymuyor. Bazıları koymuyor.
Usta kalitelisini yapıyor.
Ama o şu şu eleğin ömrünü biraz daha uzatıyor.
Evet, şu eleğin de içinde e, şey gördüm. İplik geçmişsiniz şu ilerideki eleğin de. Yani çünkü o da sağlam olsun diye değil mi?
Hangisini? Şu mu? Yok, bu halbur olduğu için bunun kenarlarında geniş kalıyor. Onu genişliği kapatmak için iplik.
Hı hı. E, İplik geçiyorsunuz. Hı hı. Yani her türlü bunları e, güçlü olsun diye sabitleyebiliyorsunuz değil mi?
Evet. Teşekkür ederim.
Usta şu aletiniz de çok güzelmiş. O çaktığınız yer. Onun ismine ne deniyor?
Güzel yap.
O özel yapım.
<laughs> Çok güzelmiş. Yani bütün tezgahınız sizin hem de değil mi o?
Bunları çakmak için geziyor. Evet.
Yani o çivilerin tamamı öyle kapanıyor öyle mi?
Aynen.
Elinize sağlık. Biz mut
Hem o gerginliği sağlıyor, kasnak.
Evet, biz mutfakçı olduğumuz için sizlere dua ediyoruz. İşimizi kolaylaştırıyorsunuz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bu arada kuşlarınız da tatlı tatlı ötüyor. Tamamen sağlamlaştırdıktan sonra çiviyle ondan sonra o e, şeyini telini kesiyorsunuz değil mi?
Kenar, kenarlarını kesiyorum. Keseceğim şimdi.
Naylondan da olabilir, çelikten de olabilir. Fark etmez değil mi? Yani kullanım alanına göre.
Şeyi salçayla telden olmaz, çelikten olmaz. Naylondur.
Evet, naylon oluyor.
Pas yapar.
Pas yapar telden olduğu zaman.
Evet ama pası krom olsa yapmaz değil mi usta?
Krom o bunu bulamazsın şeyini.
Ha, krom yok diyorsunuz.
Bu e, telis gibi şeyler yani onlar camlara kullanılan şeylerden değil mi?
Bu farklıdır. Onlardan biraz daha kalitelidir. Cama çekilen, he, cama çekilen olmaz onun.
Yani gıdada kullanıldığı için değil mi? Hı hı. Yok, genelde hani öyle bir ayrıntı var da. E, sineklik yapıyoruz ya.
E, sinekliğin bir, bir üstü, bir kalitelisi bu.
Evet, şimdi de ustacığım kaç yıldır yapıyorsunuz bu işi?
Ben iki sene oldu başlayalı.
İki sene oldu. Evet. Nerelisiniz ustacığım?
Zile merkezi. Evet.
Zileliyiz.
Zile'nin büyük olacak yeri.
Evet. Evet sevgili arkadaşlar, mutfaklarda kullandığımız, işimize yardımcı olan eleğimiz ustamız tarafından bitirildi. Sepetleri de siz mi örüyorsunuz usta?
Yok, bunlar dışarıdan geliyor.
Ha, dışarıdan geliyor.
Tamam, Eliyanız tamam.
Evet, şu anda bitti. Elinize sağlık. Ben şunu tekrar göstermek istiyorum, şuradakini. Evet, şu iple olan kenarlarını güzelce yapmışsınız siz bunu. Evet. Ben ustacığım teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Ee, bu çalışmamızı yayınlamamıza müsaade edersiniz değil mi sanatkar olarak?
Edin tabii.
İnşallah devam ettirirsiniz. Bol bereket diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Sağ olun.